أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Gel gel geliyor. Yemeğim söz. Fatih.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. آمين. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدني وافقني إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. İlahi ya Rabbel Alemin, İftar vaktinde, duaların kabul olduğu zaman diliminde, şu güzel anda bizleri bu şekilde buluşturduğun gibi, Kudüs için, yetim için buluşturduğun gibi, ahirette de Kudüs şehitleriyle, Kudüs'te yetim kalan kardeşlerimizle beraber eyleye ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı Yüce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ayrıca bütün peygamberlerin, sahabelerin, müçtehit imamların, evliya-i kiramların, salihlerin, şehitlerin ve ahirete göç etmiş bütün Müslüman kardeşlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Hatalarımızı, günahlarımızı affeyle Allah'ım. Ey kalplerimizi evirip çeviren Allah'ım, kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl ya Rabbi. Allah'ım acizlikten, korkaklıktan, kabir azabından, imansız ölümden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bütün Müslümanların şuurlu bir şekilde toplanabilmeyi ve dünyada mazlumun gözyaşı akıtmadığı günleri görebilmeyi bizlere lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a hizmet edenlerden eyle. Rızanı kazanıp rızana uygun işler yapmayı, cennet ve cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip eyle. Dualarımızın kabulü için, geçmişlerimizin ruhu için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, ümmeti Muhammed'in dirlik, birlik ve beraberliği için, Allah rızası için El Fatiha. Bir tane al oradan. Sen de dur abi şöyle.
Gel abi. Işık nereden alıyor? Bak ışık nerede? Arkadaş ışık burada.
Tamam gelin şöyle. Tamam kapat. Kapat bak.
Gel çocuklar önümüze gelin. Önümüze gelin. Bekleyin siz, tamam mı? Hepinize verin. Dönün bakayım. Buraya dönün. Abi buraya dönün. Gel. Abi şunları dönder. Çocuklar gelsin. Başkanım şöyle alın. Kızım şöyle gelsin.
Öncelikle Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. CANSUYU Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ramazan'ın son günlerinde, Arefe günlerinde bir iftar programı düzenledik. İftar programının akabinde mağazamızda, CANSUYU Yardımlaşma Dayanışma mağazamızda yetim çocuklarımızı giydireceğiz inşallah. Akabinde yine kardeşlerimiz çocuklara palyanço ablamız, abimiz İbrahim abimiz aynı şekilde çocuklara boyama yapacak. Arkasından pamuk şekerleri dağıtımı yapılacak.
Biz dünyada ve ülkemizde bütün yetimlere gayret gösterip özellikle son zamanlarda Kudüs'teki yetimlere en güzel şekilde CANSUYU Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak yardımlarda bulunuyoruz. Yetim sponsorluklarımız devam ediyor. Bugün CANSUYU Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak on dört bin yetime dünyada bakmak bulunmaktayız. Sizi de yetimlere katkı yapmak için davet ediyorum. Yetim ailelerini es geçmemenizi tavsiye ediyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle konuşmamı bitiriyorum. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baş parmağı ve işaret parmağını kaldırarak diyor ki yetimle diyor, orta parmağı ve işaret parmağı ahirette yetimle ben işte bu şekilde bulunacağım diyor. Bu şekilde bulunma gayreti içerisindeyiz. Cenab-ı Allah yaptığınız ve yapacağınız yardımları kabul eylesin. Yetimin başını okşayanı cennette en güzel köşkte bulunduracağını Cenab-ı Allah müjdeliyor. Rabbim yetimlerle ahirette, şehitlerle ahirette bulunabilmeyi, Kudüs şehitleriyle beraber olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Cenab-ı Allah Hamas lideri İsmail Heniye'ye, aynı şekilde değerli kardeşlerim, mecliste Hamas'ı haykırırken vefat eden Hasan Bitmez şehidimize de Allahü Teala gani gani rahmet eylesin. Tekrar esselamu aleyküm. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Hayırlı Ramazanlar, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Sen de yardım et baba.
Orhancığım aynen. Sana olmaz mı? Kaç yaşındasın? Çık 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 çık. Ha. Bu da doktor. Dur dur dur. Ama olmadı bu. Bu sana olmadı. Çıkar sana başka vereceğiz. Kerem. Kerem şey yapalım. Mücahit.
Burada tatlı bir kız vardı. Gel bakayım.
Aynen.
Gel bakayım gel.
Çocuklara gelin bakayım canım. Gel.
Yok lan orası değil bunlar.
Gel.
Hadi
Ablası bu buna olur. Ablam gel bunu giydirelim. Onun üzerinde de varmış zaten. Bunu da giydirelim Kerem.
O sana büyük gelir.
Gel prensese.
Bak bunu, bunu.
Sırayla geliyoruz bak.
Gel bakayım bir gel.
Hepinize çok güzel.
Bana bak. Hayır o büyük bak. Tam değil. Gel.
Tamam mı? Hepinize hediyeler mesela büyük mü?
Gel bakayım.
Tamam başka hediye verelim. Bir sıkıntı yok, onu alayım ben. Başka hediye veririz. Sırayla Ali'cim gel.
Anne bak abin seni çağırıyor.
Bakın mağaza sizin arkadaşlar. Herkes kendine ikişer tane, üçer tane böyle beğendiği bir şeyleri alabilir. Burada dur Ali sana, sana da vereyim. Tamam mı? Tabii ki gelin siz ya. Şey, gelin gelin gelin. Ablalar yardımcı olun.
Çocuğu getirin.
Tamam herkes bak. Şurada mesela yaşlarımız sorun. Burada kazaklarımız var.
Ali,
Şeylerimiz var. Kaç yaşındasın Canım sen. Tamam al. Bu sana olur, tamam mı? Dur. Bir dur. Şeyini verdik mi? Şapkanı verdik mi? Tamam. Şapkanı da verdik. Saçlarını tamam. Pamuk şekerini aldın mı? Onu aşağıda vereceğiz galiba. Doğru mu? Tamam. Tamam dur. Sen kaç yaşındasın? Tamam, alanlar şimdi dışarıya alacağım ben sırayla. Hemen kaç yaşında başkanım bu? Kaç yaşındasın? yedi yaşında dur. Buradakiler kız. yedi yaşında şurada şey, erkekler orada. Oradan şey yapalım. Erkekler orada. Dur sen bu değil, bunun ufağı vardı. Olur mu bu? Olursa tamam, onu verelim. Sen kaç yaşındasın? Tamam olur. Sana çok güzel de olur ya. Oo, tam sana göre. Tamam.
Tamam. Sen de bunu
Tamam. Alanlar. Tamam.
Sen aldın mı abla?
Ablası. Ben de oraya çocukları alayım. Al bakayım. Tamam, bunlar bir de olsun. Tamam mı? Peki. Şöyle yapalım o zaman. Gel kuzum sana, gel canım. Gel tatlım. Bak. Burada şeyler var. Mesela bak burada. Kaç yaşındaydın sen? Tamam. Ablası. Bak, ablası çok güzel bir kadın. Tamam. Al canım. Bak. Şimdi herkes alanlar aynen. Bunları paketleyeceğiz. İçeridekileri. Heh, orada bekletelim. Aynen. Aynen. Tamam, sen aldın mı? Tamam, seni de oraya alayım ben. Şöyle CANSUYU Derneği olarak biz Nevşehir'de zaten çok güzel işler yaptığımıza inanıyoruz. Biz bütün yardım kuruluşları olsun, belediyelerle olsun beraber aynı irtibatta çalışıyoruz. Ee, iyilikte yarışıyoruz diyelim. Çok da güzel işler yapıyoruz. Bugünkü programımızda gene yetim öksüz çocuklarımıza nasıl dokunabiliriz? Sadece Ramazan'a özel değil, biz zaten bilenler bizi biliyor. Her zaman yanlarında olduğunu kendimizi hissettirmeye çalışıyoruz. Burada gene sesleniyoruz. Yetimleri, muhtaçları ve ihtiyaç sahiplerini her zaman CANSUYU sizi gerçek muhtaçlara, gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırır diyoruz. Allah'a emanet ediyoruz.